Bak aklıma ne geldi. Açsak ya sana da böyle bir yer. En kralını da tutarız ustanın.
Yok oğlum, ben kalıcı değilim.
Niye oğlum?
Ya oğlum burası zaten avuç içi kadar yer. Bir köşeden çıkar karşıma denk gelir. Tutamam kendimi, vururum Yusuf'u. Katil olurum, o olur yani. Şu dava bitsin, basıp gideceğim buradan.
Cüneyt Uyan.
Benim, buyurun.
Hakkınızda suç duyurusu var. Bizimle karakola geliyorsun.
Hayrola, kime ne yapmışım?
Karakola geldiğinizde öğrenirsiniz. Buyurun.
Ne oluyor oğlum?
Ne bileyim ben abicim ya.
Her şey doğacak torunum için. Torunum doğana kadar sürdürürüm bu ilişkiyi.
Sağ ol baba.
Her şey çok güzeldi.
Ayaklarınıza sağlık. Her zaman bekleriz.
Mutluluklar dilerim.
Hanımım, karakoldan arıyorlar.
Efendim?
İyi geceler. Merkez Karakol'dan Komiser Murat ben. Ee, Hamiyet Hanım, Yılmaz Bey'le görüşmek istiyorum.
Ama şu anda meşgul. Ne vardı?
Yusuf Bey'in davasının sanığı Cüneyt Uyan başka bir suçla alakalı olarak karakola getirildi. Yılmaz Bey'e o bilgiyi vermek istemiştim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.